İki kelime bir şey soracağım.
Yok.
İki kelimeyle kendini anlatabilir misin?
Hızlı ve seri.
Evet.
Bitti.
Bu kadar.
Vay, helal olsun. Ben hızlı ve seri mi diye soracak diye bekliyorum. <laughs> Meğerse adam anlatmış mevzuyu. Ne diyorsun İsmail için?
Çok doğru. Doğru söyledi.
Kısa, hızlı ve seri.
Şeyde jokeylik de yaptık yani.
Hızlı ve seri.
Şu anda bizim kasaba süsü Bursa'da koşu yapan var şeyde. Bizim iki tane şengeller var ya hatta. Şu anda Bursa koşusunda koşuyorlar ikisi.
Eşek tepti mi çocuğa abi?
Amına koyayım.
Abi
Bizim Ağrılı Mehmet.
Eşek tepti misin?
Bizim anlattım mı sana?
çok.
Altılıyı bilmiyoruz. Ağrılı Mehmet altılıyı tutturmuş.
İlk defa oynamıştır o.
Nasıl seviyor? Ha ilk defa oynamış.
Ya ilk oynayışta genelde ya beşte kalırsın ya tutturursun zaten.
Nasıl seviniyoruz? A- Mehmet
Yani.
<laughs> Zehirlenmek için.
Mehmet abi dedim. Artık görürsün beni Ersin falan diyor.
<laughs>
Atları yem demiş o.
Şey yapar mısın abi diyor falan. İşte o da çalışmamayı planlıyor işte mekan falan açayım falan. Bir gidiyor iki yüz lira vermiş altı. Ne bir...
iki yüz lira.
Evet.
Ama eskide vay,
üç bin kişi mi binmiş, beş bin kişi mi
Vay anasını.
o zaman herkes bildiği için vermişler.
bilmiyorum.
İlk oynadığında kuraldır ama ya beşte kalırsın ya altılıyı yakalarsın ki zehirlen bir daha bir daha oyna diyor.
Güzel şey diyor bana. İşte hayal kuruyorum nasıl bir
Otom otomatlar da öyle.
<laughs>
dükkan açsam falan filan.
Almanya'da otomata batarsın bir dolar.
Altılı biz de şey yaptık.
Beach Club'dayım.
Bilmiyorsan hemen sana üç yüz beş yüz lira verir.
İşte Mehmet abi dedim kıyak yapar mısın falan.
Evet.
Ondan sonra şeyi yersin devamlı atarlar.
iki yüz lira.
Central Beach Club'dayım.
Ondan sonra alır
Uçmuş.
Ne oldu?
bin beş yüz iki yüz lira.
iki yüz lira yani kazanmış yani.
Ee, ben de bilmiyorum ki altılıyı maltılıyı.
<laughs> Ben de bir kere oynadım da adam tuttu dedi.
Birader gelirim de geç gelirim ya. Bir işe geldim.
Altılı
Onu yaptım. Şimdi daha
Tutmamış
hastası benim eniştem.
eve gideceğim buradan.
abi, kafa yapmış benim.
Ben de hayatımda oynamadım.
Sen kumarhane nereye
Bir daire bitir, bir daire
Evet.
gidiyorsun?
bitirdi. Çok şeyler harcadı altı duvar.
Bekçi bize yardım etsin diye.
Ver.
Ötekileri düğün alanına kaldıracağız.
Vallahi
Aşçılığın dışında iyi olduğun bir konu var mı?
Kaldıracağız ya, toparlayayım işte.
Çabuk.
bir tane adam ver yanıma.
Tamam, yarın
He.
yirmi dört saatte tekerlek hariç
pazar o da iyi.
He.
pres
Orayı arayı
Tamam. Kalacağım sen
makinalarında sana araba
İstanbul'a kadar akşam
orada.
çıkarıyor. yirmi dört saat.
götürüyor size bırakacağım. Ötekileri şeye gönderdim.
Bir adam ver.
Evet.
Alırım canım.
Düğün alanına yıkasın.
Bir adam nasıl bir adam?
Eve gideyim, eve gideyim bir de bakayım bir.
Seri ve hızlı olacak.
Senin gibi.
Haftaya gene oradan da alırım. Seni onları da bırakırım.
Şükrü'yü vereyim sana.
Niye gittin yarın istersen
Bakarız.
Bu o işi yapamaz. O iş niye biliyor musun? Küçücük yani on saniyelik bir yanıl, yanılmada,
Göktuğ.
Yozlar artık haftaya veririz ya.
gecikmede parmakların kopar preste.
Gök, Gök, Göktuğ.
Sallamak yapacak bir şey yok.
Olabilir. Preslerde kar, preslerde hemen şak diye bütün parmaklar gider.
Veya ben alırım bugün. Yarın pazar ya. Dönüşte şeyde olmuyor mu?
Şimdi otomatik hepsi C N C.
Neydi o?
Preslere bir takıyorsun kalıplarını tak tak hiç bakmayacaksın bile.
Ha, aynen. Aynen bırakırız olmazsa.
Yalçın bizim Ömer hakkında ne düşünüyorsun?
Veya geçerken bırakırız.
Kimi?
Ömer.
Ömer ha.
Garson Ömer.
Aa, Ömer var ya on numaradan. Sıkıntı yok.
Ömer hangisi?
Bilmiyorum ki. <laughs> Ömer, Ömer sen misin?
Bizim köyden değil o. Ben tanımıyorum onu.
Ömer'i tanımıyor musun?
Vallahi tanımıyorum.
Senin şeyin ekürün değil mi Ömer?
Şakir o Şakir, ben tanımaz o. Bizim köyden değil.
Öyle değil mi?
Ne yok?
Değil mi? Her yerde dövme. Dövdüre dövdüre kendini her yerini dövmüş.
Ben bir şeye kafaya taktım. Her şey iyi güzel de bu Ertuğ bir daha dövme yaptırmasın artık her tarafı.
İki sene özel kendim Abi
Ertuğ değil mi anladı?
Gidemedim, gidemedim ya.
Evet.